Padok Kulübü'nün yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün Zeynep'le birlikte e, Formula bire şöyle farklı bir gözden bakmaya devam edeceğiz. Ama ben bu hafta biraz <laughs> grev yapıyorum ve susuyorum. <laughs> Çünkü Perez yarış dışı kaldığı için ben de program dışı kalmış gibi oluyorum. <laughs> Şu an.
Teknik arıza özellikle bir de tam gününde tişörtü giydiğinde düşünürsek ama taraftar her zaman yanında değil mi?
<laughs> Evet. Olsun. E, ya taraftar diye bahsetmeyelim de şimdi tamamen objektif değilmişim gibi gözükecek falan ama.
Yok yok yok. Ama hani sevdiğimiz ayır biraz daha <laughs> ayırdığımız diyelim biz ona.
<laughs> Evet, herkesin var. Yapacak bir şey yok. Ee, o zaman yarışla bir başlayalım.
Başlayalım.
Çünkü geçen hafta gibi bu hafta çok magazinel bir şey yok. <laughs> Öyle giremeyeceğiz herhalde, değil mi?
Evet, hareketliydi ama yani çok böyle notlar anlamında da tık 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 biraz daha sakin gibi.
Direkt yarışla giriyoruz. Evet. Değil mi? Verstappen kazandığı pistlere bir yenisini daha ekliyor. Ee, Sainz ciddi mücadele vererek ikinciliği elde ediyor ve tekrar podyum görüyor ve Hamilton'ı podyumda görmeyi özlemiştik. Bu hafta özellikle Zeynep'e bunu soracağım. Özlemiş miydi Hamilton'ı podyumda görmeyi?
Kesinlikle.
O zaman bir Mercedes.
Tabii ki özlemiştim.
O zaman bir Mercedes değerlendirmesi.
O zaman bir. Hı hı.
Ee, bu ikili çok tartışılıyor. İşte hani artık konu şuralara geldi. Mercedes'in birinci pilotu kim? Hani Russell bir tık daha önde görünüyordu. Hamilton bir tık daha geri dönüyordu. Geçen programlarda hatta galiba sen demiştin, yoksa ben okudum mu bir yerde? Artık hani Alonso, işte Vettel konumuna mı geliyor Hamilton?
Evet.
İşte Alonso'nun açıklamaları vardı.
Evet evet biraz konuşmuştuk hani veteran sporcular tarafından değerlendirmiştik.
Evet. Hamilton için bunu konuşmak erken mi? Tabii tek bir yarıştan da bir şey çıkmaz. Top sende. <laughs>
Hamilton'ı büzüştürdü, attı ve önüme de bıraktı.
Bir kağıt gibi adeta.
<laughs> Kağıt gibi adeta bıraktı. Ya tabii o e, değerlendirmeyi yapmıştık beraber. Hani hem Alonso hem Vettel tarafında artık Hamilton'ın da yaşını otuz yedi yaşında hani senelerdir süregelen bir çok istikrarlı ve yukarı giden ivmesi var tabii ki yeri çok başka ama
Bu arada araya giriyorum, hani Alonso ve Vettel'in yerine bence koyamayız. Çünkü geçen seneki mücadelesini hatırlıyor.
Hı hı.
Geçen sene şampiyonluk için mücadele ederken bu sene bu şekilde adlandırmak bence yanlış olur Hamilton için.
E tabii ya yaştan ve tecrübeden ötürü birazcık ayırıyoruz aslında. Yani en azından hani ben o şekilde biraz daha hani veteran tarafına e, hani e, alırken Hamilton aynen biraz yaştan ve tecrübeden dolayı aldım.
Evet. <laughs> Yaştan dolayı değil mi? Evet.
Yoksa aynen bence de hani şu an konumları zaten hani aynı değil.
Evet.
E, ama e, Russell'ın geçtiğimiz programlarda da konuşmuştuk. E, yavaş yavaş ısınıp aslında Hamilton'a iyi bir ikinci adam yardımcı olarak geleceğini ki nitekim e, son üç dört yarıştır.
İşte ikinci adam mı?
Bence hala ikinci adam.
Oo, şok falan.
Ama <laughs> ama e, önümüzdeki yarışlarda ben çok daha iyi bir ivme kazanacağına kesinlikle eminim.
<laughs> Ki ilk beşte bitiriyor, hala bitiriyor.
E,
Hiç aksamıyor.
evet ya öyle de olmalı zaten, tek adam üzerinden gitmemeli yani o anlamda. Evet, sen daha Perez tişörtüyle gelmiş olabilirsin ama Red Bull tarafına da Perez'in Verstappen'e verdiği destek o anlamda hani gözle net bir şekilde görülür şekilde.
<laughs>
Russell'ın da aynı şekilde Hamilton'a aynı desteği vermeli ki bence son üç dört yarıştır. O anlamda güzel bir çizgisi var ama tabii Russell'ın daha e, Mercedes e, takımıyla da e, ilerlemesi gerekiyor.
Bir ısınma turuna daha böyle bir sene falan.
Ve yok, ısınma turu demeyelim de yani hani <laughs> artık hani Sainz'ın o <laughs> gör, Sainz'da göremediğimiz yırtıcılığı Russell'da görelim istiyorum.
<laughs> Evet ama şimdi şöyle. Geçen haftalarda Ferrari'nin bariz hatalarından takım olarak gerek strateji gerek başka hatalardan kaynaklı Ferrari'nin geri planda kalması Mercedes'i bir tık öne geçirdi ya.
Hı hı.
Bundan genel olarak Russell faydalanıyordu.
Evet.
Bu hafta Leclerc, ay, Hamilton faydalandı. Bununla ilgili neler söylersin? Yani genel olarak Ferrari'nin aslında hatalarından faydalanma gibi bir durum. Önlerine sunulan bir...
Evet. Birden fazla yarıştı üstelik hem de.
Evet evet birden fazla yarışta. Ferrari kendi kafasına sıkarken Mercedes bundan faydalanıyor.
Ama tabii ki yani sadece kendi stratejileri anlamında değil, biraz diğer e, takımlarda tabii bu tarz şeyler olduğu zaman yararlanmaları çok normal.
<laughs> Dedi Hamilton'cı Zeynep.
Yani o anlamda bir eleştiri getiremeyeceğim açıkçası, tam Ferrari'de ayrı bir <laughs> hani köklü bir kulüp olduğu için.
<laughs> Buna bir karar verelim artık. Ferrari. E peki bir şey diyeceğim. Şimdi şunu açıklığa kavuşturalım Zeynep için artık.
<laughs> Eyvah, bunu hiç konuşmamıştım.
Mercedes, hani Red Bull'un hiç hesaplı olmadığını düşünelim. Mercedes ve Ferrari bir mücadelesi zaten görüyoruz da.
Hı hı.
Bariz ikisi mücadele etseydi ne olacaktı senin için?
Destekleme anlamında mı diyorsun?
Evet.
Ben biraz daha Mercedes'e kayardım bence ya diye düşünüyorum.
Oo. Gerçekten.
Evet.
Peki Mercedes geri planda olsa?
Bilmiyorum, Russell orada. Tabii.
<laughs>
<laughs> Mercedes zaten şu an Ferrari'nin takımlar tarafında e, geri kalmış durumda zaten. Ferrari'nin arkasında. Ya şaka bir yana tabii ki hani Sainz ve Leclerc tarafında da hani çok keyif alarak izliyorum. Zaten Ferrari takımla burada hani geçmiş pilotları, geçmişten süre gelen şeyi hani o köklü e, yapısını konuşmaya hiç gerek yok tabii ki.
Herhalde.
İzleyenler çok daha sıkı takip ediyorlar ama ben biraz daha belki e, bilmiyorum yani Sainz'la e, Leclerc'i oradan çıkarayım ama Sainz'daki o şeyi de bu sezon daha henüz ben göremediğim için istediğim şey o, biraz önce söylediğim gibi.
Hmm.
Bilmiyorum, belki orada Russell biraz daha beni açıkçası ateşliyor izlerken.
Dur Sainz'a evet. Hmm. İkinci pilot olarak adlandırdığımız diyelim.
Belki diyelim bu yarış içinde. Evet, evet.
Pilotlarda en çok heyecanlandıran seni Russell o zaman.
O anlamda evet.
Bunu diyoruz. Hmm.
Yani Leclerc daha şeyde değil mi sence de Ferrari'den? Biraz daha E, götüren koltukta değil mi?
E, zaten öyle. E, Sainz'ı tartış, hep tartıştığımız gibi bu programda da biz, biz Sainz tartışması programı <laughs> yapıyoruz.
Araçla <laughs> evet, bu sefer Sainz tartışması. Yani Leclerc'in e, araçla ilgili sıkıntılar, Ferrari'nin motordan kaynaklı sıkıntılar olmasaydı e, kesinlikle öyle.
Ne olacağını o zaman daha net bir şekilde gördük diyorsun.
Yani pilotlar sıralamasında da şu anda Perez'in arkasında kalmayacağı bence aşikardı.
Evet. O zaman
Verstappen'le kapışıyor olabilirdi diye düşünüyorum.
evet.
Sence?
Ya bence de öyle ki zaten Leclerc'in kendinden kaynaklanmayan sorunlar olduğu için, yani takımsal bir durum olduğu için şu an bunu değerlendirmek <laughs> çok da doğru olmaz diye düşünüyorum yani. O zaman bir Perez'e geçelim. Daha sonra Ferrari'yi detaylı konuşalım. Şimdi Perez'e geçtik ya.
Perez'e geçelim. <laughs> Perez.
Ben bu hafta dükkanı erken kapatıp <laughs> yarışa çok odaklanmayıp hani Perez yarış dışı kaldı. Çünkü çok kötü bir hafta sonu geçirdi. Yani
Şimdi ben sorayım o zaman.
<laughs> devamını ne söylemek istedim.
Dokuzuncu turda yanılmıyorsam motorla ilgili teknik bir arıza yaşadığı için Perez oyundan çıktı. Bu yarış senin için nasıl geçti Esra?
Şimdi nasıl düşünüyorsunuz?
<laughs> Ne düşünüyorsun?
<laughs> Ya şimdi hafta sonu gerçekten kötü geçtiği için hani böyle bir keyif almadım. Tabii Verstappen tarafı hani Red Bull açısından iyi geçiyor olsa da ben Perez'i bir tık daha sevdiğim için biliyorsun bunu ilk programdan beri söylüyorum.
Hı hı.
O yüzden biraz üzücüydü benim için ama bilmiyorum yani.
Hı hı.
<laughs> O yüzden ben grev yapıyorum bu hafta. Perez'le ilgili konuşmak istemiyorum. Tişörtüm konuşsun. Ben sus. <laughs> Ben sus.
Zaten evet, bir baktım ki bana karşılamayı Perez tişörtüyle yaptı arkadaşlar. Peki.
Yani o yüzden bir Perez'in bir açıklaması var. Diyor ki Verstappen Messi gibi doğuştan yetenekli, bense Ronaldo gibiyim. Yetenekliyim ama daha çok çalışkan olup performansımı kendim çıkar. <laughs> Şimdi bu doğru mu olduğunu düşünüyor musun? Bu açıklamaya katılıyor musun?
Güzel bir benzetme.
Nokta atışı mı? O zaman şöyle mi diyeceğiz? Hani iş futbolsa <laughs> Leclerc kupa golcüsü mü oluyor? Çünkü polde harikalar yaratıp asıl yarışta varlık göster, tabii kendi hatalarından kaynaklanmayan sıkıntı.
Güzel açıklama ve güzel <laughs> tespit.
O zaman bu mu yani? Şimdi Leclerc sevenler tarafından da linçlenmeyeyim ama <laughs> Perez neden böyle bir açıklama yaptın? Ama bence nokta atışı bir açıklama bu arada kendisi için.
Bence de nokta atışı bir açıklama. Messi Ronaldo tarafına da ayrı bir soluk getirecek bir açıklama bu arada.
O zaman futbolsa futbol.
Ama çok güzel bir tespit. Futbolsa futbol, aynen öyle.
Futbolsa futbol yani. Her şeyde karıştırmayın futbolu.
Ona da ayrıca gireriz. Benzetmeler.
Evet.
Ama çok gündemde. E bizim ülkemizde de birazcık aslında baktığın zaman son dönemdeki hani Formula birin evet uzun zamandır çok popüler ama biraz da bu sezonlarla, sezonun geçişiyle de alakalı olduğunu ben bağlantılı düşünüyorum yani.
Abi. Ya ülkemizde bence bu İstanbul Park'tan sonra popülerleşme durumu oldu sence? Ya da Ferrari'nin ön plana çıkmasıyla bence ülkemizde de Ferrari taraftarı oldukça yoğun gözlemlediğim kadarıyla. Belki ondan mı kaynaklı? Çünkü bir yoğunluk oluştu.
Hepsi.
<laughs>
Hepsi yani dediklerin de var. Bence biraz e, futbol sezonunun da son iki sezondur geçişlerini düşünürsek Bence hepsi biraz parça parça.
E, bence bir de yeni kuşaktan da kaynaklı. Yeni kuşak çünkü gerçekten bu bir tespit ve araştırmalar da var bununla ilgili.
Evet.
Yeni kuşak doksan dakika futbol izlemek yerine her saniyesinde bir şey olan, kazalar <laughs> bilmem neler, daha aksiyonlu.
Daha aksiyonlu, daha merak uyandırıcı.
Yani doksan dakika geçirmek yerine daha kaliteli bir saat geçirmek istiyor yani. E, pilotlar sıralamasına bir bakalım. Takımlar sıralaması zaten belli. <laughs> Pilotlar sıralamasında Perez bu hafta puan çıkaramadığı için e, aradaki yirmi bir puan farkla geldiği yarışta kırk altı puan geride ayrılıyor.
Evet.
Puansız geçmesi gerçekten çok üzücü. Şampiyonluk yarışında olan bir pilot.
Ama tabii daha önümüzde yanılmıyorsam bir on üç, on iki on üç yarış olduğunu düşünürsek, yani aradaki üç puan fark, evet şu an Leclerc çok yakın Perez'e ama daha neler neler olacak önümüzdeki Grand Prix takvimine de bakarsak hele ki.
Evet. Belki e, oklar Mercedes'i çev- yönen, yönüne çevrilecek. Çünkü Britanya'ya gideceğiz, ne olacak, ne bitecek.
Evet ve ard-, ardından da ondan sonraki hafta Avusturya, Avusturya Grand Prix'si var.
Of.
Yani şuraya bir bakalım.
Al bakalım.
Verstappen, Perez, Leclerc'in hemen arkasında on beş puan arkasından Russell geliyor.
Russell geliyor.
Arkasında yüz iki puanla Sainz ve altıncı sırada Hamilton yetmiş yedi puanla. Yani burada dengeler Perez, Leclerc ve Russell anlamında
Evet. Ya iki, zaten Leclerc kendi demişti. İki galibiyet işleri değiştirebilir Leclerc lehine.
değişebilir.
Ama tabii Leclerc galibiyet alırken Hamilton'ın, Russell'ın, Verstappen'in, Perez'in de eli armut toplamayacağı için. İlla ki orada bir karışıklık, farklı denklemler göreceğiz gibi.
Ama güzel, e, karışık denklemler çok keyifli olacak bence şu önümüzdeki iki haftaki takvime bakarsak.
Evet.
Hem Britanya Grand Prix'sinin iki bin yirmi bir ve gerisindeki sonuçlara da gelirse. <laughs> Avusturya'yı zaten Red Bull anlamında söylemeye gerek yok şu anda.
Onu o hafta konuşuruz.
<laughs> Senin için ayrı bir şölen olacak yani <laughs> orası.
<laughs> Onu o hafta konuşuruz hani. <laughs>
O gün herhalde ben bir yüzünü boyayarak hani bayraklar eşliğinde şapkayla gelmesini <laughs> bekliyorum.
Evet. Artık Zeynep'i de öyle karşılayacağımızı düşünüyorum ben. O zaman Ferrari'ye geçelim mi?
Ferrari'ye geçelim.
Ferrari, ben Zeynep'e şunu sorayım. Sainz neden Ferrari'ye yaranamıyor? Neden bu adam tepki alıyor?
Yaranamıyor mu?
Neden ikinci bitirmesine <laughs> rağmen sorular arda arda? Neden ikinci podyum görmesine rağmen bu adam bu şekilde eleştiriliyor? Elinden geleni yaptım açıklamasına rağmen. Neden? <laughs> Sence Ferrari için bu eleştiriler doğru mu?
Neden?
Sainz için pardon.
Sainz için bence doğru.
Sen de mi o eleştiren taraftasın?
Yani ben e, Sainz'ın e, yani bu yarışta yanılmıyorsam sıfır nokta beş ya da sıfır yedi aralığında bir şekilde e, zaman farkıyla Verstappen'i kovaladı bu yarışta.
Hmm.
Ben biraz daha açıkçası e, daha cesur bir kullanımı olur diye düşünmüştüm açıkçası Sainz'ın.
Ki yeni lastiklerle.
Aynen öyle, yeni lastiklerle birlikte. Yani olay sadece hava boşluğunun arkasında hani son birkaç tura işi bırakmak anlamında değil. Evet, gerçekten Verstappen ensesinde miydi ama Ferrari koltuğunda artık bu kadar zaman sonra bence yeterli mi? Hayır, değil. Yani seni tatmin etti mi gerçekten o anlamda?
Hmm. Ferrari açısından bakınca tabii ki de tatmin etmedi. Çünkü gerçekten de bu kadar ensesindeyken yarışın son turuna kadar bu kadar mücadele ediyorsun ve artık bir şeyler yapmayı bekliyor.
Biraz daha.
Hani Ferrari taraftarı da bekliyor yani.
Evet.
Çünkü ikinciliği kabul etmeyen bir taraftar kitlesi. Taraftarı bırakıyorum, takım. Kim ikinciliği?
Evet.
Ki Verstappen'in arkasında, ensesinde illaki biri oluyor. Yani onu geçmek.
Ama bu kadar arkasında gidip ensesinde gidip de o tabuları yıkamaz şekilde ilerlemesi, yani o tıkanıklığı görmek
Evet.
ve biraz o hissi veriyor bende Sainz'i izlerken Verstappen'in hmm. arkasında.
Peki Leclerc'e ne diyorsun? Geçen hafta konuştuk, ceza alacak mı almayacak mı?
Evet, günün sürücüsü seçildi.
Aldı. on dokuzuncu sıradan başladı. beşinci sırada bitirdi.
Geçen yarışta Hamilton'ın yaptığı gibi aslında güzel bir gerçekten yarış çıkardı.
Evet, günün sürücüsü.
Bence sonuna kadar da hak etti. Yani Britanya Grand Prix'sinde ben önümüzde geçmiş yarışların da sonuçlarına bakarak Leclerc'in ve Hamilton'ın <laughs> evet, Britanya için ilk üç, ilk dört içerisinde
Hı hı. Britanya için mi? Aa. <laughs> O zaman
göreceğime inanıyorum. En azından temennim o yönde. <laughs>
bir o tahminleri konuşacağız sonda.
Evet, onları bir konuşalım.
Bir tahminlerde bulunuruz şöyle bir genel geçer. Azerbaycan'da Hamilton seçildi.
Hamilton seçildi.
Monaco'da Perez seçilmişti.
Evet.
Son üç yarışa baktığımızda günün sürücülerini de bir şöyle geçmek istedim. Ee, senin bir söyleyeceğin not vardı şimdi.
Evet, Grand Prix takviminde Avustralya Grand Prix'sinde Melbourne ve Albert Park, Albert Park için iki bin otuz beşe kadar uzatılması üzerine anlaşmaya varılmış.
Hı hı.
Ama senin de onunla ilgili aldığın bir ekstra güzel rakamlar üzerinden de bir geçelim istiyorum.
Şimdi evet. E şimdi çok merak ediliyor. Bu pistler ne kadar ödüyor? Formula birin ev sahipliğini hani öderken kim, hangi ülke ne kadar veriyor? Ben Ocak ayında yayınlanan verilere baktım. Tabii Ocak ayında yayınlanmış. En fazla ev sahipliği yapma ücreti ödeyen ülkeler başında Katar, Suudi Arabistan ve Azerbaycan geliyor. elli beş milyon dolar olarak. Sence en düşük ev sahipliği ücretini hangi pist veriyordur? Bir tahmin olabilir mi? Böyle bir.
En düşük pist.
Evet, en düşük ev sahipliği ücreti veren pist.
Ev sahipliği ücreti.
Hı hı.
Zor.
Herhangi bir.
Öyle, öylesine bir <laughs> öylesine bir at diyorsun.
<laughs> Öyle herhangi <laughs> cevap. <laughs>
Ay yani bir Kanada diyesim geldi ama değil, değil bence.
Kanada mı? Yakın yakın zamanlarda.
Yakın. Kanada'ya yakın.
Yok, yakın zamanlarda yarış olan bir pist.
Yakın zamanlarda yarışı olan bir pist.
Şimdi tek bir kelime söyleyeceğim ama bileceksin. O yüzden <laughs> söylemek istedim.
Yo direkt söyle yani şu an ciddi merak ediyorum.
Tarihi çok derin olan bir pist. <laughs> Cevabı evet, Monaco.
Gerçekten mi?
En düşük ücreti ve on beş milyon dolar Monaco ödüyor ev sahibi ücretini.
Ha. Bunu beklemiyordum.
Daha sonra Imola geliyor yirmi milyon dolarla. Böyle bir ve toplamda yedi yüz milyon dolar Formula bire ödeme yapılıyor ev sahipliği anlamında. Toplam.
Yarış başı olarak.
Evet. Yarış başı, hayır yarış başı bilmiyorum.
Çok güzel. Yarış başı değil.
Toplam. Evet, toplam.
Toplamda yedi yüz milyon dolar. Güncel.
Ocak ayı verilir iki bin yirmi iki. <laughs>
Bakalım bu sezon <laughs> yeni takvimle birlikte o.
Evet, bakalım.
Çünkü eklenen ülkeler de var.
Aynen öyle.
Bu sene anlaşma sağlanan ülkeler var.
Anlaşma sağlanan ülkeler var. Dediğin gibi belirsiz olan ülkeler var.
Tabii sezon içerisinde de olabiliyor yani bu arada iptal, ayrı bir ülke çıkıp tekrar belki
Sonra son bir hafta belli. <laughs> Mesela İstanbul Park falan.
biz de neden dahil olmayalım.
<laughs> Yok, biz genelde son bir ay belli olan <laughs> pistlerden biri olarak.
Evet, birazcık üzüyor ama biraz burkuyor, yürek burkuyor.
<laughs> Evet. O zaman biz bir Britanya için tabii Mercedes için güzel bir hafta olur diye düşünüyoruz. Yani hem Russell hem Hamilton için. Bir tahmin yapsak ne olur bir Britanya için?
Evet, tahmin.
Şöyle bir
Hmm, geçen yarış, geçen sene galiba Verstappen yarış dışı kalmıştı değil mi?
Verstappen yarış dışı bariyerleri boylamıştı.
Yarış dışı kalmıştı, bariyerleri boyladı.
Sıralama yanılmıyorsam Hamilton, Leclerc, Bottas.
Evet. Ben yine orada bu sefer e, Hamilton, Verstappen, Russell ve Leclerc dörtlüsünden bir
Sıra.
sıra.
<laughs>
Hamilton'ın geri döndüğü yarış olsun istiyorum. Tutamayacağım artık içimi. <laughs> Hamilton'ın geri döndüğü yarış olsun istiyorum. Ben de burada Hamilton tişörtümle çıkayım. Hamilton, Verstappen ve Russ, e, Leclerc olabilir. Üçlü.
Hamilton, Verstappen, Leclerc.
Evet.
Ben de o zaman
Dördüncüye de Russell ve Bottas olarak belki Bottas.
dört Bottas. Tamam, geçen sene bir şey.
Yani bazı pistler çünkü gerçekten e, bazı pilotlar için yaratılmış <laughs> denebilir.
Bazı pilotlar için yaratılmıştı. <laughs>
Aynen öyle. Son hani baktığımız zaman da sıralamalarda Bottas genellikle yukarılarda.
Evet, Bottas.
Sürpriz olabilir.
Bottas'ı kaça koydun?
Bottas'ı ilk on içerisinde beşten sonra diyeyim.
beş. O ilk on desen çok genel bir.
beşten sonra altı yedi.
Aa, o da çok genel bir şey oldu.
Gasly de gelebilir.
<laughs> Gaz, bütün pilotları sayıp sayıp bir şey
<laughs> Gasly'yi de çünkü burada düşünüyorum. Aa, <laughs> tamam.
Olur mu?
Britanya Grand Prix'sine çok güzel bir yayın <laughs> olacak.
Tamam, ilk üçü tekrar söyle o zaman.
Hamilton, e, Verstappen, Leclerc.
O zaman ben de sayıyorum değişik. Artık ben Leclerc'in artık bak <laughs> bunu senin yerine ben söyleyeyim, artık peşini bıraksın bu çocuğun <laughs> bütün şeyler, olumsuzluklar.
Ki
Bir retro metro mu var?
evet ya, bu yarışta bir rahat rahatlıkla izledim. Biraz da Red Bull'un başına gelsin, biraz da Perez'i, biraz da diğer takımlardan.
Evet ama araçla ilgili bir sıkıntı yoktu. Bu sefer geriden gelerek bir şey yapmaya çalıştı ki elinden gelenin en iyisini yaptı Leclerc artık.
Evet.
Ben bire Leclerc'i koyuyorum.
Kesinlikle. Senin tahminin?
Bir Leclerc, iki Verstappen, üçe de artık Hamilton'ı koyuyorum.
Bir Leclerc.
Çünkü bu üç takımın e, mücadelesini seviyorum yani. Hani üç takımdan ilk üçte olsun.
Evet.
dört beşi söylemeyeceğim. Çok sürprizler çıkabilir. Bence sürpriz bir isim olacak bu arada. dört.
dört beşte mi?
dört beş, beşi bilmiyorum ama dört de sürpriz bir isim olacak.
dörtte sürpriz bir isim. Peki bunu bir kayda alalım.
Evet, ilk üç bu şekilde.
Ee, <laughs> Britanya Grand Prix'sinde.
<laughs> dört bir sürpriz gibi. Tamam, dördüncü olmak ne kadar sürpriz olur bilmiyorum ama.
Yani ilk beşte olması bence gayet.
Evet. Bu arada Stroll'ün güzel bir performansı vardı mesela. <laughs>
Stroll'ün güzel performansı vardı. Alonso uzun bir aradan sonra pole iki numara olarak çıktı.
Ha. Evet.
En son e, sende vardı.
iki bin on iki Almanya G P'den sonra ilk çizgiden başladı.
Hangi? iki bin on iki Almanya.
İlk kez ilk çizgiden başladı Alonso. Tabii çok komik fotoğraflar, görseller vardı Alonso. İşte Perez'e ilk <laughs> şeyde atak yap, ay Verstappen'e ilk atak yapacağım falan filan, neler neler gördük. Ama yarışı yedinci bitirdi ve aslında arka arkaya puan serisini dört yarışa çıkardı Alonso. Yani Alonso ile ilgili.
onuncu sırada yanılmıyorsam pilotlar.
Evet, Alonso'ya da değindikten sonra bu haftanın sonuna geliyoruz. Artık bir hafta aramız var.
Evet.
O boşlukta da biz geçen hafta bahsetmiştik. Biraz sağlıktan bahsettik. Ee, önümüzdeki boşlukta da biraz Formula bir pilotlarının detaylı bir beslenme programlarını şu anda araştırma halindeyiz. Onları güzel bir...
Evet, aslında yaşam rutinleri üzerine beslenme, sağlık geçen hafta çok üzerine çünkü çok genel değindik orada biraz da evet boş haftada yani çünkü o kadar kısa geçilmemeli bu hazırlıklar.
Evet. E, boş haftada değinsek daha iyi olur. Hı hı. Hı hı. O zaman boş haftada biz Britanya G P'den önce e, beslenme tarzlarını biraz detaylandırarak konuşuyoruz.
Evet. Antrenman programları.
Onu ek, ayrı bir video çekeriz büyük ihtimalle. Daha sonra hemen Britanya'ya gidiyoruz.
Evet. Bağlanırız Britanya.
Bağlanıyoruz.
Tahminleri de o zamana kadar bekliyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tahminleri de evet yorumlara alırız. O zaman bu haftanın sonuna geldik.
Aynen öyle. Bu haftayı kapatalım yavaş yavaş.
Peki. O zaman haftaya görüşmek dileğiyle. Hem sizle <laughs> hem Zeynep'le biz tabii <laughs> iletişim halinde bazen atışmalar. Gördün mü şöyle olmuş falan gibi.
<laughs> Onları da ayrıca <laughs> yayına eklerim.
Oluyor. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.